Canlar Gıda'nın katkılarıyla Yöremiz Töremiz devam ediyor.
Evet sevgili izleyiciler, şu an e, beş yüz evler e, tarafındayız. E, Aydın Medikal'de. Aydın Medikal'e daha önce de gelmiştik. Sağ olsun Mehmet Aydın e, engellilerimizle alakalı e, yapmış olduğumuz programlarımızda bize en çok faydalı ve yardımcı olan sevgili Mehmet Usta. Olduk onu görünce zaten biz ona hasta, her geldiğimizde yardımcı oluyor engelli olan bütün dosta. Daha önceki anonslarımda da bildiğiniz gibi yedinci şiir kitabımı engellilere ben bağış yapmıştım. Ee, aküsü biten engellimizin akülü aracına akü. Daha önce de Boyabat'a buradan saygı sevgi de gönderiyorum. Sevgili Garip Mustafa abime de gönderdim. Şimdi Sultanbeyli'nde sevgili Küçük Umut. Küçük Umut'un arabası vardı, e, bozulmuş, parçalanmış. Bir yeni arabayı yine Mehmet abiye geçen geldik. Abi böyle böyle dedik. Eski arabayı getirdik, bir araba topladı ve Küçük Umut'u sevindirmek için biraz sonra çıkacağız yola, bakmayacağız sağa sola, Sultanbeyli'nde vereceğiz mola. Yedinci şiir kitabımın geliri tamamen engellilerin. Biriktiriyoruz parayı. Manuelse manuel, akülüyse akülü araç ya da aküsü bitenlere de akülü, mağdur, muhtaç olanları biz tespit ediyoruz. Gerçek anlamda sosyal güvencesi yoksa, gerçekten ihtiyaç sahibi ise o kardeşimize bir araba almak için gayret gösteriyoruz. Evet Mehmet Usta, yanıma bir alayım. Mehmet Usta, şimdi bu aküleri yeniledik. Sevgili Küçük Umut'un arabayı götürdüğümüzde gerçekten çok sevinecek.
Evet abi.
Çünkü okula gidemiyor araba olmayınca. Mehmet abi, Allah bir kere daha razı olsun senden.
Cümlemizden.
Ee, şimdi senden bir de normal manuel istiyor. Sultanbeyli'nde bir yetmiş yaşında bir yaşlı teyzemize götüreceğiz onu.
Tamam abi.
Onun sözünü aldık zaten. Neler söyleyeceksin Yöremiz Töremiz program izleyicilerine?
Şimdi abi öncelikle hoş geldin. Birincisi şunu söyleyeyim abi. Bize gelen diğer bu şimdiki arabaya verecek olduğumuz arkadaşımız çocuktur, engellidir. Onun eski araçları vardı. Eski araçlarını aldık. Araçlar da buradadır. Ve yeni bir tane araç verdik. Şu anda aküleri takılıyor. Full motor bakımı yapılmıştır. Ondan sonra aküsü sıfır değişmiştir. Beyinleri de sıfırdır. Araç koltukludur. Çok rahat bir araçtır. İstediği gibi şekilde kullanabilecek. Şimdi şöyle söyleyeyim abi. Elinde ikinci el akülü arabası olan, birden fazla olan arkadaşlarımız vardı. Kaldırıp çöpe atmasınlar. Aydın Medikal'e gelsinler. Kedirsinler. İki aracı bir araç olarak yapıyorum. Aynen sen nasıl geldin bana şu arkadaşımızın bir ara gül arabaya ihtiyacı vardır diyorsun. Allah rızası için buradan alıp gidiyorsun. Aynen o şekil alıp gidecek.
Anladım.
Heh, hiçbir sıkıntı problem yoktur. Her zaman için bir akülü arabam bende mevcuttur. Bunu sana baştan beri söyledim.
Anladım.
Heh, şimdi şunu söyleyeyim. Burada bizim bir üç tane kırmızı ışığımız var joystick üzerinde.
Evet.
O joystick üzerindeki üç tane kırmızı ışıktan ikincisine düştüğü zaman nerede olursa olsun akülü aracını şarja koysun. Çünkü o aşağı düştüğü zaman akülü araç ölüyor demektir.
Yani bu aynı e, benzinli aracın mazot ya da ibresi kırmızıya geldiği zaman belli kilometre gider, orada kalırsın diyor.
Yani evet.
İkaz ediyor, mazot al diyor.
Evet.
Burada da bunu şarja tak diyor, ikaz ediyor.
Evet. Evet.
Kırmızıya düştüğü zaman hemen şarja takması gerekiyor.
Evet, doğrudur. Şimdi abi burada bizim yine mevcut akülü arabalarımız vardı. Arkadaşlar gösterirse sevinirim. Burada alt sıradakiler hep ikinci el araçlardan burada toplayıp sağlam bir şekilde bakımları yapılmış olup bunları olmayan yoksul arkadaşlara, gerçek sahiplerine iletiyoruz. Tabii ki bu da senin aracılığınla birlikte oluyor. Diğer şekildeki araçlarımız zaten satılıktır. Ee, yedek parçalarımız mevcuttur. İstediği şekilde şarj aletlerimiz hepsi mevcuttur.
Olmayanlar da temin ediyor.
Olmayanları da temin ediyoruz. Ha sen bu arada bir manuel araç demiştin abi.
Evet abi, ona onu söz verdik, onu götürelim, hayır duasını alalım.
Ee, tamam onu, onu, onun sözünü onun sözünü verdim. Tamam, ben de şimdi bir akülü manuel araç vereceğim yine. Şöyle diyeyim abi.
Evet abi. Tamam, alırız onu.
Yok bir indirelim de.
Şunu usta bir yardım et.
Evet, ya şu an arabayı aşağı indir. Kaldır olduğu gibi.
Evet. Evet, e, Sinop Boyabat Bağlıca köyünden rahmetli Ali abinin hanımı beni aradı. E, Zeynel oğlum, e, ben felç geçirdim, rahatsızım, yürüyemiyorum dedi. Ben de bir araba söz verdim, sağ olsun Mehmet abi de bizi kırmadı. Bu arabayı Sultanbeyli'ye bugün götürüp teslim edeceğim kendisine de. Bu arada e, bu Küçük Umut'un aracının akülerine e, Remzi Yüksel, e, Kargon Genel Merkez Yönetiminde ve bizim e, Sinop Saraydüzü önceki dönem Uluköy Dernek Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Çünkü altı yüz elli lira olan bir aküyü üç yüz elli T L'ye almış olduk. Parasını da şiir kitaplarımdan ben bunu karşılayacağım. üç yüz elli T L'yi de indirimli akü almamıza vesile olduğu için Remzi Yüksel'e de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Buradan saygı, sevgi, selamlar gönderiyorum. Evet Mehmet abi, bu arabayı bu Ali abimizin, rahmetli Ali abimizin hanımına, teyzemize götüreceğiz. Bunu e, sana bol dua etmesi için rica edeceğim. Çekimde yapacağım zaten. Aydın Medikal, Mehmet Aydın'dan bu araba sana diye. Çünkü ben aldıklarımı, verdiklerimi çekip yayınlıyorum ki kim ne veriyorsa nereye gittiğini görsün, bilsin. Arkamızdan dedikoduya, fitneliğe, fesatlığa meydan bırakmak istemiyorum. İnsanlar çok fesat, çok çekemez insanlar var. Allah onlardan bizi korusun diyorum. Allah iyi, güzel niyetine göre versin. Buradan da Gülhan Hanım'a da saygı, sevgi, selamlar. Çok selamımı ilet sevgili bacıma.
Şimdi abi daha önce de söylemiştim. Daha önce de söylemiştim. Engellilerimizi dolandıran bazı firmalar vardır. üç yüze, beş yüze, yedi yüze, sekiz yüze ve bin liraya akülü arabalarını alıp da satanlar var. İçinden parçalarını alanlar var. Sağlamını alıp da bozuğun içine koyup bozuktur diye verenler var. Bunlara uymasınlar, gelsinler emin olarak. Baktır, baksınlar, gözlerin önünde bunların hepsinin test cihazlarımız var. Bunlara bağlıyoruz, arıza tespiti yapıyoruz. Ona göre ücretini söylüyoruz.
Peki sana nasıl ulaşacaklar?
Bana mı? Bana ulaşmaları için Kartaltepe Mahallesi Eski Edirne Asfaltı. No yirmi üç Taksim P. Gazi Osman Paşa Pereç Tramvay durağının yanındayım. Telefonlarımız sıfır beş yüz otuz iki yüz elli yedi seksen dokuz altmış bir, sıfır iki yüz on iki dört yüz doksan yedi yirmi sekiz altmış altı. yedi yirmi dört saat istedikleri şekilde bizlere ulaşabilirler.
Evet, burada bir Mehmet abinin yanında bir ustamız var. Şimdi bu arkadaşımızı bir tanıyalım. Nereden gelmiş, burada ne yapıyor bir öğrenelim.
Öncelikle selamünaleyküm abi. Ee, Ben Amasyalıyım. İsmim Osman Karabıyık. Ee, Bisiklet ve motosiklet tamiri yapıyoruz Amasya'da. Ee, Bu işin Amasya'da olmadığını tespit ettim. Arkadaşların orada sıkıntı çektiklerini, kargoyla İstanbul'a, Ankara'ya gönderdiklerini, yüksek maliyetli araçlarını yaptırdıklarını tespit ettim. Ee, yani bu işte yapıyoruz zaten biz. Ee, Mehmet abi de internetten buldum. Birçok firmayı da aradım, beni kabul etmediler. Bu işi öğretmek istemediler bana. Ee, Mehmet abi sağ olsun her türlü yardımcı oldu. on gündür buradayım hemen hemen. E, işin inceliğini öğrendim, püf noktalarını öğrendim. E, geri kalan e, kısmını da inşallah Mehmet abi bana öğreteceğine inanıyorum. Teşekkür ederim.
Anladım. Ee, Amasya'dan gelmiş sevgili kardeşimize Mehmet Usta işte dükkanı, yüreği, gönlü açık, herkese elinden geleni yapıyor. Evet Mehmet abi, son söylemek istediğim bir şey var mı buradan? Çünkü bugün çok yoğunuz. iki üç yerde çekimlerimiz olacak. Hemen ayrılacağız ayrılmadan önce.
Şimdi abi şunu söyleyeyim. Öncelikle engelli arkadaşlar, lütfen iyi dinleyin. Sağa sola gidip araçlarınızı beş yüz bin T L'ye yaptırmayın. Gelin burada altmış yetmiş T L'ye bakımını, full bakımını yapıyoruz. Ondan sonra ha, aracınız kullanılmayacak şekilde ise aracınızı alıyoruz, yerine başka araç veriyoruz. Dediğim gibi sağa sola parçalanmayın. Her zaman için kapımız yedi yirmi dört saat açıktır. Bekliyorum. Bana ulaşamazsanız Zeynel Parmaksız Beyefendi'ye ulaşabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardır. Saygılar sunuyorum herkese.
Mehmet abi çok teşekkürler. Allah razı olsun. Evet sevgili izleyiciler, bizi izlemeye devam edin. Görüntülerimiz sizler için olacak.